Ee, İbn Haldun Emir Timur'la buluşuyor.
Der ki
Çok merak ediyor Emir Timur'u. Ee, işte onunla görüşüyor falan. O arada da işte bin üç yüzlü yıllar Emir Timur'un tehlikesi var. Moğol yeni yeni işte etkisini yitirmeye başlamış falan. Memlük Sultan'ına diyor ki sen diyor Emir Timur'u da bırak. Moğolları da bırak. Asıl tehlike diyor Osmanlı'dır diyor. Ve en sonunda da Memlüklüleri biliyorsun Tomanbay'ı Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on yedide ortadan kaldırıyor. Dediği oluyor yani. Şimdi İsrail'de diyor ki bundan iki yıl önceki haber bu. Bizim için İran evet tehdittir ama diyor asıl büyük sıkıntı Türkiye'dir diyor. Neden? Çünkü demokratik, halkının taleplerine rağm olmuş, daha şeffaf, ekonomisi olan, savunması olan, siyaseti olan, gençliği olan, dünya ile entegre olmuş, dünya ile entegre olmuş, yani Amerika'ya da ihracat <clears throat> yapan, Afrika'da açılımlar gerçekleştiren ve bunları şeffaf bir şekilde...
kolay kolay şeytanlaştıramayacağı.
O yüzden diyor ki İran'da tehlike ama diyor, asıl tehlike Türkiye'dir. Yıllar önce İbn Haldun'un Memlük Sultanı'na söylediği gibi. Şimdi dolayısıyla e, bu silahların satılmamasıyla ilgili olayı bu zaviyeden Yunanistan'daki Dede Ağaç'tan Suda Körfezi'ne kadar olan şeyi de yine bu zaviyeden okumak lazım gelir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.